Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Öncelikle bu dizi her gün olsa her gün izlerim diyenler beğen butonuna basmayı unutmasın. Alya'nın ölen eşinin videosunu izlemesi dizimizdeki gidişatı derinden etkileyecek. Mine bu gerçeğin Alya ve Cihan'ı birbirlerinden uzaklaştıracağını zannetti fakat yanıldı. Artık Alya ve Cihan giderek daha da yakınlaşmaya başlayacaklar. Bu gelişme Sadakat'i de rahatsız edecek. Şahin ve Nare'nin aşkı ise artık resmen başlıyor. Ecmel de, Sadakat de buna karşı çıkmaya çalışsalar da başarılı olamayacaklar. Cihan da Nare ve Şahin'in arkasında duracak ve onları destekleyecek. Şahin ve kuzenler arasındaki buzlar da tamamen eriyecek ve tekrar eskisi gibi olacaklar. Gelecek bölümde Alya Sadakat'le ilgili çok büyük bir sırrı öğrenecek. Bunu Cihan'la paylaşıp paylaşmama konusunda çok büyük bir kararsızlık yaşayacak fakat sonrasında bildiklerini Cihan'a anlatacak. Cihan ve Sadakat arasında çok büyük bir tartışma çıkacak. Sadakat oğluyla arasının açılmasında Alya'yı suçlayacak. Yani Alya'yı çok zor bir dönem bekliyor. Ta ki annesi diziye katılana kadar. Alya'nın annesinin diziye dahil olmasına çok az kaldı. Cihan ve Alya'nın annesinin ilk başlarda anlaşamasalar da kısa süre içerisinde gerçek birer anne oğul gibi olacaklarını belirterek Uzak Şehir analiz videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.